Resme çekeyim. Wow. Afiyet olsun Erkem.
Dur. Gel anne.
Canım oğlum. Oh.
Anne sütüyle anne.
Evet anneciğim, sütünü de iç.
Anne ya, bunu da bitiyor.
Ay canım oğlum, gene annesinin dedim. Oh. Sütünü de içiyor çocuğum.
Anne videoya çek.
Çekiyorum annem. Hadi. Oh, şifalar olsun çocuğuma. Oh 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 oh. Aferin oğluma. Aferin. Ben bak bile koyacağım. O seni çekecek, tamam mı? Dur bakalım. Bile. İşte. Dur bir saniye.